Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Gönen ilçesine bağlı Alaşar mahallemizdeyiz. Alaşar mahallemiz yaklaşık olarak Gönen şehir merkezine on üç on dört kilometre mesafede. Doğayla, ormanlarla iç içe bir mahalle burası. Drone çekimlerinde de göreceksiniz. Gerçekten mükemmel bir doğaya sahip, temiz havası var, oksijen bol. Burada yüz elli yedi metre arsa içinde resmi kayıtlı üçe yedi konteyner yapımız var. Yapımızın elektriği, suyu, her şeyi mevcut, hala hazır, çalışır durumda. Şöyle dilerseniz yerimizin etrafından bir bakalım. Daha sonra yerimizin içerisine girelim. Bizim yerimizin resmi kadastro yolu burası. Yerimiz sınırlarını şöyle ben size göstereyim. Tel çitle çevrili etrafı böyle görmüş olduğunuz gibi devam ediyor. Bizim mal sahibimiz araçla yerimizin kıyısına kadar gelmiş. Burası bizim resmi kadastro yolumuz. Yapımız da burası.
Bahçemize girelim, konteynerimiz içine girelim, bir bakalım. Özellikle böyle küçük yer arayanlar için ideal bir yer, kafa dinlemek için çok güzel bir köy burası. Köyde komşuluklar da çok güzel. Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Bizim yerimizin sınırları böyle devam ediyor aşağıya doğru. Önce bahçeye bakalım. Yerimizin girişi buradan. Yine ön tarafında burada oldukça büyük bir tane konteyner koyabilecek kadar yine burada verandamız var. Burayı alan kişi bu şekilde kullanabilir veya konteynerin üzerine bir konteyner daha koyabilir. Yerimizin bahçesi bu şekilde, sınırları da tel çitle çevrili. Mal sahibimiz de yazlık sebzesini ekmiş, domatesini, biberini. Yine böyle devam ediyor. Buradan da manzaramız mükemmel bir manzaraya sahip. Az önce belirttiğim gibi havası gerçekten mükemmel bir havası var. Yine yan sınırlarımız böyle yukarıya doğru devam ediyor. Burası da konteynerimizin ön kısmı, verandası. Suyumuz, elektriğimiz, her şey mevcut, mevcut, hazır, faal şekilde çalışıyor. Burası da yerimizin girişi, ön kısmındaki verandası. Burası istenildiğinde kapatılabilir veya bu şekilde de kullanılabilir. Az önce belirttiğim gibi eğer istenildiğinde buraya bir tane daha konteyner koyabilirsin veya bunun üzerine koyabilirsin. Kafa dinlemek için gerçekten mükemmel bir yer, güzel bir köy. Komşuluklar çok güzel. Bizim yerimizin girişi buradan. Kolay gelsin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Girişte hemen sol tarafta lavabomuz, banyomuz mevcut. Şofbenimiz var. Yine burada orta alanımızda mutfağımız.
Burası da yatak odası olarak düşünülmüş. Yani özellikle yazları gelip kafa dinlemek için rahatlıkla kalınabilecek bir köy. Veya kışın da kalabilirsin. Konteynerimiz üçe yedi. Elektriği, suyu, her şeyi hazır, mevcut. Her şeyi resmi kayıtlı yapılmış. Özellikle onu da belirtmek istiyorum. Evet değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, yerimizin tanıtımını elimden geldiğince sizlere yapmaya gayret gösterdim. Yine her zamanki gibi e, bizim bu yerimize müşteri çıktığında biz müşterilerimizi mal sahibiyle beraber yüz yüze getirip pazarlığımızı bu şekilde yapıyoruz. Burası şimdiden alan satan için hayırlı olur inşallah. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz kırk bir yüz dört elli yedi elli yedi, sıfır beş otuz iki dört yüz elli altı doksan dokuz kırk altı. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.